Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 1.8.3 otomatik şeker kamışı makinesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Gerekli olan malzemeler: düğme, su kovası, şeker kamışı, kızıltaş, kızıltaş yenilicisi, kırık taş. Hemen başlayalım. İlk başta şöyle 3 blokluk aralığıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Ondan sonra şuraları kapatalım hemen. Buraların etrafını cobblestone'la kapatalım. Çok güzel oluyor. <laughs> Burayı da kapatalım. Sonra buralara bir kat daha genişleteceğiz. En önemli şeyi unuttuk. Bir piston. Böyle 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 böyle. Teker teker koyalım bunları. Karşı tarafa da aynısını yapacağız. Çok sessiz bir video oldu. Çok. Gerçekten çok sessiz. Evet. Buraları bir kat daha genişleteceğiz. Arkaya da genişletelim. Şimdi yapacağımız iş, buralara yenileyicileri koyacağız teker teker. Ardından öbür tarafa da koyacağız. Tamam. Redstone'larla birleştireceğiz. Buradan şöyle geçsinler. Çok sessiz ya. Konuşacak bir şey bulamıyorum nedense. Çok sessiz. Burayı da birleştirelim. Şurayı kapatalım. Tamam. Enerji kesilmesin diye iki tane şuraya yenileyici koyalım. Gayet güzel oldu. Hadi. Evet, çok zekiyiz. Su almadan şeker kamışı koymaya çalışıyoruz. Evet. Buradan gitmezlermişler. Buraya, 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 buraya. Tamam. Şimdi yapacağımız şey ne? Şurası. Burası bir kat daha genişleteceğiz. Ardından buraya blok kazacağız. Ama önce şöyle şuraya geleceğiz. Evet. Buraya gelecek şekilde. Huni alacağız. İki tane lazım olacak. Sandık alacağız. Bir tane lazım olacak.
Buraya sandığımızı koyacağız. Ardından shift'e basarak hunilerimizi buraya koyacağız. Çok güzel oldu. Ardından da şuraya suyumuzu koyacağız. Böyle kapatacağız buraları. Tamam. Böyle güzel gözükmesi için şuraları cobblestone yapabiliriz. Ya da yapmayalım. Yapmayalım. Gerek yok cobblestone'a. Çok fail. Böyle. Şimdi bunu nasıl çalıştıracağız? Burayı böyle kapatacağız. Adamlar görmesin ya da görsün, fark etmez. Siz bilirsiniz onu. Butonu alıp buraya koyacağız. Evet, çalıştı. Gayet güzel oldu bence. Şöyle görünmeyecek şekilde kapatalım şuraları da. Buraya bir kat daha çıkalım. Şimdi öylesine yapıyorum da şöyle dursun, güzel gözüksün diye. Öylesine yaparak güzel gözüksün diye bir şey yapıyorum. Ve şu anda saçmadım. Bayağı bir. Çok durgunum. Neden durgunum bilmiyorum. Evet, şimdi oldu. Diyelim bunlar iki kat büyüdü. Büyüdü. Büyüsenize. Büyüdüler. Tamam. Siz de hasat etmek istiyorsunuz otomatik. Tıklıyorsunuz buna. Bunlar oraya düşüyorlar. Bazen düşmeyenler olabilir tabi. Oradan teker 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 sandığın içine geliyorlar. Gayet güzel bence. İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs> İyi günler.